Allah'ım ya. Arabamı hiç sevmemiştim. Roblox yazan bir araba aldım. Şey,
Bunu da ben sattım.
bir araba aldım.
Bu
Kankam da zaten araba satıcıydı ya. Kankam araba satma yerine gideyim de araba araba alayım.
Bu da
Bana o arabayı almak için de marketime gitmem lazım ya. Çok iyi arabalarım. O, kankamda çok iyi arabalar var. Kankam da şu anlık uyanmamıştır. Bakkalıma gideyim. Aha, dükkanımı gördüm. Dükkanım oldu. Buradan inelim. Dükkanıma gideyim. Çarptım ya. Donut dükkanı. Donut'tan anladım. Benim arabam hiçbir şey olmuyor ya. Kanka bu ar kankam bu arabayı sağlam mı?
kesinlikle önüne bak.
Azıcık önüne bir şey olmuş ama hiç arabadan fırlamıyor. Yeee! yirmi bin, yirmi bin param oldu. on bir bin param olmuş. Üf, param hala bitmemiş.
O çarptım. Neyse rüzgar takmıştım.
Araba ta araba tamirinin yolunu bilmiyorum ki ben. Ne, neyse şu kankama sorayım. Nerede o kankam? Hı. Hı. Dedim. Buradan dönüyor muyuz? Ya. Buradan mı gidiyoruz? Evet.
Neyse araba satma yerime gideyim ben araba.
Tamam.
İlk önce bir marketteki paramı alsam.
Kanka bana geldik kanka. Benzin istasyonu.
Ben paramın olduğu yere geldim.
Kankamı da burada bekleyin. Burada. Araba satmayacağım. Burada bir sürü araba satmalı. Satma yerleri var. Daha henüz arabalar gelmemiş. Ya Roblox yazı gitti ya. Ne zaman gelecek? Ya tamirci nerede ya?
Ne kanka?
Kanka tamirci nerede?
Ben de araba satıyordum. Araba almak ister misin?
Yok param yetmiyor. Kaç T L?
Ya
Kaç T L?
elli bin veya otuz bine satarım.
Ee, on bir bin T L var. Alam, alıyorum da ben sana şey, şey için gelmiştim. Tamirci nerede diye gelmiştim.
Hmm. En yakın tamirci şurada ya.
Tamam.
Yıkamacı değil değil mi? Yok. Orada yıkamacı yok. Tamam mı?
Tamam. Bekle geliyorum. Çıkmak çok zor. Kesinlikle. Geliyorum, bekle beni. Nerede?
Bura, buranın içine girerek şey yapabilirsin de burada hediye var. Dur alalım şunu. Hediye burada da işte.
Nerede?
Burada.
Neredesin kanka? Bak bakayım. Kanka.
O yerdeyim işte.
Neredesin?
Buradayım işte. Önündeyim ya.
Ya kanka sen daha yeni gördüm ya. Hediye nerede? Ya. altmış bin T L. Dur ne kadar olmuş? on yedi bin T L mi?
Burada nereye döneceğiz?
Ha, oğlum işte arkanda yap.
Ee, ya ben buraları bilmiyorum ya.
Şuranın içine girince oluyor hemen. İçine gir şuranın.
Ee, çok.
Oldu mu?
Bunu arkadaşlar
Oldu mu araban tamir?
oldu ama param gitti ya. Param on yedi bin T L. on yedi bin T L vardı zaten. Tamam. Ben çıkıyorum. Ben tamirci iş, işi olacağım. Ben tamirciyim artık kanka.
Nasıl olacak? Olma var mı?
Hı?
Olma var mı?
Yok. Kanka.
Benim de param yok ki.
Kanka ben şey yapacağım ya. Ben araba, arabamı yapacağım. Bu arabamı düzenleyeyim, ben hiçbir şey yapmamışım. Sadece boyamışım. Eee arabamı. Ne yapsam? Buraya bir resim çizeceğim. Ee, plaka var mı? Plaka yapamıyorum. Burası sarı olsun. Ama kabul etmedim ki bunu. Ne oluyor arkadaşlar? Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde aman te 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 panadır. On altı bölüm kaldı.
Arabanın üstüne de bir şey çizeceğim. Şunu. Ee, koyamıyor muyuz? Bunu böyle yaptım. İnşallah olur. Kankam. Ding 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 ding
Hı.
ding ding
Yeah, sattım. Oo, hemen aldılar lan. yüz bin. Hemen yüz bin aldılar. Çıkma. Bir de bin yapmışım. <laughs>
ding. Orada bir sürü ekşiler var. Araba satsam olur mu? Yok ya, ben kankama satayım. Dık dık.
Neyse ben şuraya araba.
Ogoçkinita. Dunga da da la. Dunga dunga da la. Dunga dunga. Dunga da dunga. Dunga da dunga dunga da dunga. Dunga da dunga. Nga nga. Nga nga nga. Nga nga nga.
Türkiye'de misin, Afganistan'da mısın?
Türkiye.
Ne Türkiye?
Bu sefer Türkiye seçtim. Düşüyorum arkadaşlar, düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum.
Videoda. Video, videoda mısın?
Evet. Yuppi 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 yuppi. Yuppi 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 yuppi. Kanka bu arabayı kankam vereceğim.
Ben kanka öbür videoda şey yapacağız, e, şey yapalım mı?
Hı.
Hey futbol S S.
Hı hı. Burası mı? Evet burası. Hı hı.
Çek sat bana.
yirmi bin.
Bu arabayı satsam bu arada aynı iki yüz bin kadar.
Bu arabayı.
E, yüz elli bin aldım çünkü bu arabayı. E, modifiyelesem biraz. Sonra motor böyle önüne resim falan çeksem iki yüz bin çıkar.
Kaç para?
yirmi bin.
Bakayım araba nasıl? Biraz kötü ya. Birazcık daha güzelleştirsen alırım. Sen bana para yollasana kanka ya. Bir de benim o kadar var mı? Tamam.
Ya ben, ben bunu modifiyeledim.
Nerede?
Sadece bir tane modifiye yaptım.
Ay.
Arabanın zaten lirası on bin T L. on bin T L'ye de bir şey aldım. Neyse bunun fiyatını değiştireyim mi kanka? Kaç lira yapayım? on bin, on bin lira olur o zaman.
Kanka ben de on bin lira aldım neyse.
Ben yüz bin yapıyorum.
Ama tekrar on bine sat, on bine satarım var ya. Herkes coşar üstüme. Burada bu arada bunu, bunu Afganistan'da satsam var ya. E, şey olur. Herkes üstüne öyle bir koşar ki. Yani on bine satsam herkes çatır çutur üstüne koşar. yirmi bine satsan da öyle olur. on bin niye üç yüz? üç yüz ne alaka? Neyse alayım mı?
Al.
Aa, biraz daha iyi ya.
Hatta senin için on bin yaptım.
Tamam aldım.
Aldın mı? He?
Hayır almadım. Şey şey şey.
Hı.
Benim arabam daha iyi. Daha iyi motoru var.
Al hadi.
Benim arabam daha iyi motoru var.
Ama motor da ekledim.
Hangi motor?
yirmi binlik.
Ben en sondaki motoru ekledim. En sondakinin bir arkasını ekledim.
Ben yirmi binlik ekledim. Yeah. Arabamız satıldı. Ha. He, Poyraz'dan araba aldık. Yeah. Bakalım.
Bakayım arabanın içine.
Oldu.
Arabanın içine bakacaktım, hemen çıktım. Ben o arabayı on bine satarım var ya. Afganistan'da. Üstüme çoşur çoşur koşarlar.
Ne?
yirmi bine satarsam da.
Bakın arabam gerçekten.
yirmi bine sattım.
Bakın arabam gerçekten. Eee arabam kalmamış.
Diye sattım. Arkadaşlar
E benim mutlu arabam nerede?
Notları ben bana bekle, bana bana mı verdin? Bu ne? Yok, bana vermemişsin ki.
Ya mutlu arabam nerede benim?
Sattın mı yani?
Ya polisiye ne?
Polici.
Polis. Gerçek para.
Aa.
Ee, yıldız mı? Ya benim polis arabam nerede?
Aa.
Ee, benim nubum, nubum nerede?
Gel bakayım.
Nubum.
Üf. Oyuna yeni araba gelmiş.
Arabayı bana mı sattın? Ben sana mı sattım?
Oğlum yeni araba gelmiş oyuna.
Nublar bu yoksa ben sana mı sattım?
Yo. Notlu araba olsaydı şu olurdu. Zaten. Tamam tamam sen artık buradasın. Notlu yo. Seç.
No, aa.
Nasıl ya? Yok ama. Yok burada. Ya çünkü favori demişsin. Tüm mü diyeceksin?
Oğlum parlıymış ya. Kaldırıldı. Favori desem de artık burada oluyor. Neyse arkadaşlar bugünkü videom bu kadar olsun. Lik. Lik.
Like at, abone ol.